33 TM 01 Cihangir Göktaş Kennedy. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Burası Türkiye Mersin Hacı Baba. Alaaddin Beylerleyiz. Yayın dedi yapalım dedi. Öyle dedi. Görüntüleyelim. Tamam dedik biz de. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Saatler olsun komutanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şık ve karizma takılıyorsunuz bugünlerde.
Tıraş olduk. Bugünlerde bu haber sadece vardı zaten.
Versace nereden esinlendi? İtalyan diyorsun.
Doğdum doğalı vardı. Brezilya, Rio, İtalya, Avustralya, Japonya, Versace var.
Komutanım bir duyum aldık. Ne kadar doğru bilmiyoruz da ülkemize yerleşen Suriyeliler gitme kararı almış. Nedeni ise dediklerine göre Suriyeliler diyor ki biz Türk ekonomisine zarar verdik. Biz Türkiye'yi terk edeceğiz. Sizce terk ederler mi? Bu konuda fikirleriniz nelerdir?
Vallahi Suriyelilerin gitmesi zordur. Yani Hollywood'da aktörleri, aktrislerin yaptığı filmde mesela silahları bırakıp da yani ateş edilmesini sağlar, sağlayamaz. Öyle konular taba tap da oynar. Oynar yani. Oynayamaz değil, şikelidir. Şikesiz insan da lazım. Ben de oynarım. En alasını da yaparım, çekilirim ama şimdi Suriyelilerin aynı şey. Gitmesi gitmemesi diye bir şey yok. Gider de gitmez. Gitse de gitmemiş olur. Ben bu konulara karşı değilim ama Suriyelilerle bir sorunumuz yok bana kalırsa. Ama siz yine de direterek söyleyenler varsa bunu yetkililere ilettiklerinde yetkililer çaresini, çözümünü bulmak zorunda kalabilirler. Ben bu konulara pek girmiyorum yani. Yani helikopterden ateş ediliyor, ateş ediyor, filmde görüyor, Oscar alıyor ama işin ana kaynağı öyle değil yani. Orada 300 bin ölü gözüküyor, 3 milyon ölü var. Silah boştayken de ateş etme emri veriliyor, bırakılıyor. Silah vuruyor, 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 vuruyor. Bu arkadaşımız geçiyor, ateş ediyor, diyor ben diyor tamam amenna, alıyor, üstleniyor. Yani sonuçta zaten kendisi. Konu böyle bir çözüm. Amerika'da da aynı bu, Suriye'de de, Avustralya'da da, Japonya'da da, Rusya'da da. Ben büyük yetkililerden birisi olarak yani benim önerim böyle işlere karışmamanız. Makine yağıydı, efendim kapının yağıydı, gıcırtısıydı, vıcırtısıydı, kimse ilgilenmez. Hiç kimse ilgilendirilecek bir konu değil bana kalırsa.
Sarı çizgidir bu tren istasyonundaki akıp giden bir sarı çizgidir. Yine okucudur. Yani enlem boylam kuşağıdır. Dünya meridyendir, paraleldir. Greenwich'tir yani. Enlem boylam kuşağı kıble yukarıya da olur, aşağıda olur. İkisi de aynı anda olur, hem yukarıya aşağıya. Ama bana kalırsa yani o sarı çizgiye dokunmak hiçbir şahsiyeti ilgilendirmez. Ya öyle bir şahsiyet tanımıyorum. Siyanür, civa, zamk aynı anda dünyanın gözü önünde şov olsun diye dokunabilecek bir insanoğlu yoktur. Hem diliyle hem ağzıyla hem efendime söyleyeyim ben tüm kelimeleri yalayıp yutacağım şekilde ben o sarı çizgiden Suriyelileri çıkartırım. Veya Suriye'den Türkiye'lileri çıkartırım. Amerika'dan bunlar yanlış şeyler. Sivil Savunma Sanayi de MK'ye de buradan beni tebrik ederek dinlediğine inanıyorum ki konu Milli Askeri Şuralıdır. Böyle bir konuya celp gönderilmesi yasaktır. Gerek yoktur, içermez. Gerekliyse gönderilir. Gönderildi de savaşa girme şurayı ilgilendiriyor. Askerlik şubelerini ilgilendiriyor. Milli Askeri Şurayı ilgilendiriyor. Sinüsleri, tezkereleri ilgilendiriyor. Sinüs tezkere bu celp olayına girdikten sonra sarı çizgide çizgi çizgi efendime söyleyeyim çizgi yuvarlak çizgiyle insülin iğne biz gireriz de çıkarız da diyorsanız konu farklı konu. Ben bu konulara pek değinmek girmek istemiyorum. Ama celp olayı sakatat bir olay yani. Yanlış bir konu. Belçika'ya kadar uzanır. Bunu pek tasdikleyecek insanoğlu yok. Ben de tasdiklemem zaten. Yanlış. Çünkü herkesin hürlüğü serbesttir. İstediği şekilde yaşar, gezer, dolaşır. Baskı psikolojisi yasaktır. Yanlış bir iz düşün. Terör de olsa, mafya da olsa biz bunlara karşıyız. Biz de terör mafya olsak karşıyız. Tüm dünya terör mafya olsak bile karşıyız. Hürlüğü kısıtlanamaz ki. Suriyeli Suriye'dir. Suriye ne yapmış? Hiç duymadım ama milletçe de duymadık ama vardır aranızda sorun vardır. Sorunları gidermeye çalışmak zorundasınız. Yani hiçbir şey çaresiz değildir. Her şey silaha sarılmak da değildir ama çözümü silaha sarılmaksa ben devletleri, milletleri, ülkeleri uyarıyorum buradan. Türkiye'den çok büyük ithamlar var. Suriye devletine, milletine.
Suriyeli de Türkiye'de bayağı bir var. Rahat rahat var yani 4 milyon, 5 milyon, 10 milyon aile var yani. 70 milyon, 80 milyonluk Türkiye'de. Ben karışmadığım halde ama benim kulağıma dahi geliyor. Bu Suriye ağır konu çıkıyor. Suriye devleti milleti çözümü bulmak zorunda Türkiye'yle. Oturup karşılıklı etraflıca görüşmeleri gerekiyor. Masanın etrafı kimlerle olursa olsun yarı yarıya oturup yani çok iyi düşünüp taşınıp hareket etmeleri ve hızlı hareket etmeleri gerekiyor. Türkiye'nin gidişat sorunu bayağı bir tişörtlere, sweatshirtlere kadar, kot cinslere kadar ayrımcılık çok büyük şekilde iyice sıfıra sıfır çıkacak şekilde çocuklara yansıyacak şekilde ağır ithamlarda karşılıklı birbirlerine olduğu söyleniyor. Buna çözüm getirmek sizlerin elinde, imkanlar sizlerin elinde. Gerekiyorsa hukuki silah iz düşüm kullanıp celpli konulması gerekiyor yani bu şahsiyetler. Adliyelerde bekletilmesi gerekiyor. Konunun çözümlenmesi gerekiyor bir an önce.
Ne kadar abi?
Sıfıra sıfır dükkanlardayız. Burası Hacı Baba, Türkiye Mersin Hacı Baba. Sıfırda büyük ithamlar geliyor Suriye milleti hakkında. Türkiye pasaportu olsun olmasın turisttir de çıkıp geliyorlar da.
Abi bunun yerine bana takasa getirebilir misin?
Yetkililer özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti milleti buna çözüm bulması gerekiyor. Türkiye dahil dış devletlerde çözüm bulması gerekiyor. Ricamız büyüktür. Bir an önce ilgilenilmesini istiyoruz bu konuyla. Nasıl oluyor? Oluyor. Ben pek idrak edemedim. Çünkü dayı yeğen herkes akraba. Çoğu da akraba yani. Kan bağı bile olabilir yani. Olamaz demiyorum. Bizde böyle bir bilgi var mı? Bir araştırılmasını istiyorum. Cihangir Göktaş Kennedy.
Yani Suriyeliler gidebilir de gitmeyebilir de diyorsunuz komutanım.
Arap emirlikleri Arap'tır kendileri. Şimdi ben ne diyeyim, Suriyeli mi, İtalyan mı, Fransız, ben nereden bilebilirim ki? Ben karışmıyorum böyle konulara yani. Konular farklı. Suriye konusu farklı. Ben de Suriyeliyim. Şimdi Suriye hakkında ben dünyaya ne duyurayım? Ben Suriyeliler hakkında ne diyeyim ben bilmiyorum ki. Çok diretiyor etraf ama yani Suriye ile ilgili ben bir çözüm veya sorun göremiyorum yani. Ne bakımdan bir sorun var? Çözümlü mü çözümlü mü? Ben anlayamadım.
Komutanım, gitmeleri mi doğru, kalmaları mı doğru?
Suriye bile bilmiyorum yani.
Yani sıfıra sıfır çıkar mıyız giderlerse?
Ne bakımdan sıfıra sıfır?
Yani ekonomi olarak.
Ekonomiyle ilgisi yok yani 10 milyon bayan erkek beni enterese etmez.
Bunların fiyatı ne kadar bunlar?
5 dakika geliyorum.
Çünkü babam bekliyor ya, ayakta bekleyebilir, duramıyor.
Evet komutanım, bugünkü Suriye ile ilgili bize bilgilerde bulundun. Teşekkür ediyoruz.
Ben yine araştıracağım. Ben gerçekten bu sefer araştıracağım. Yarın yine bu konu hakkında görüşebiliriz bana kalırsa.
Yine bir araştırmaya girelim İleriyen.
Yani bu hafta ben pazartesiye kadar konuyu çözümleyeyim ama sanmıyorum Türkiye'nin karlı çıkacağını. Yani %51 Türkiye zararlı çıksa %49'da onlar zararlı çıkar ama yani sonuçta siz zararlı çıkar. %51 basit bir rakam değil. Bana kalırsa öyle yani. Bizdeki bilgiler eski bilgilere dayanarak ben söylüyorum %51 çok büyük şahsiyet. Yani yapamazsınız ama 47'ye ulaşamıyorsunuz. 51'e nasıl ulaşacaksınız? Böyle bir şey yok yani. Konunun içinde başka farklı bir iz düşüm var. Petrol de içeriyor. Petrolle de büyük konular. Ben bu konu ailevi konular hepsinin kız kardeşidir, hanımıdır, yeğenidir. Bilmiyorum abi, ne bileyim.
Teşekkür ederim komutanım.
Biz de teşekkür ederiz.
Kapanış için sendeyiz.
Biraz saygılarımızı göre 33 TM 01 Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy Nestle Damak çikolataları raflardadır. Dünyanın her yerinde 135 devlette millette Nestle Damak bulabilirsiniz kendisiyim.
Fabrikası beni enterese eder de etmez. Kennedy'dir. Konu öyle bir konu değil. Konu direkt Nestle yönetimdir yani. Sponsor Nestle'dir. Nestle'yi duyurduğunuz zaman nedir? İşte Cihangir Gök dersin. Bu kadar basit. Diyecek bir şey yok.
Herkese en derin sevgiler, saygılar.
En derin sevgilerimizi, saygılarımızı göndeririz. Nestle'nin E'sini de kimse kullanamaz. N'yi kullanırsın da büyük sorun içerir, teröre girer. E'yi küçük yazmak her baba yiğidin harcı değil. Çünkü Shell de var. O Shell tabelası E harfi ister büyük yazarım ister küçük dedim mi ben konarım üstüne. Ülkece, dünyaca konarım. Evini yuvasını çökertirim. Kimse de sezinletmem. Hakkımdır çünkü. Sezinletmemek sen de kimsin arkadaş? Yani hem E'yi hem Nestle'yi hem Shell'e uzanıyorsun hem Cihangir Göktaş'ı çok büyük konu. Yani var, var git, yolun açık olsun, biz seni buluruz zaten buldukça. Öyle şakası olmaz. Şimdilik serbestsin. Dünyanın her yerine sevgilerimizi, saygılarımızı göndeririz.
Çok teşekkürler komutanım.
Biz teşekkür ederiz.
Yüreğine sağlık.
Sağ olun.
Allah'a ısmarladık güzel dostlar.
Hı?